Bugün bir yeni haberle X R P davasıyla alakalı sizi bilgilendireceğim ve dominans inceleyeceğiz. Dolar endeksini inceleyeceğiz haberlerden sonraki Bitcoin'i ve birkaç altcoin'imizi inceleyeceğiz. Öncelikle X R P'nin ne haberi var arkadaşlar, onu söyleyeyim. X R P'de davada yeni bir savunma verdim. Bu savunma şu şekilde. Twitter hesabımızdan da paylaştık takip edenler için. Herhangi bir insan nişanlısı için yüzük aldığında pırlanta şirketiyle sözleşme yapmış olmaz. Dolayısıyla yatırımcılar X R P aldığında Ripple şirketiyle bir sözleşme yapmış olmuyor diye bir savunma verdi. Günlük hayattan örnek vererek. Ve bu davanın hani bu açıdan bakınca aslında konusunun komik olduğunu belirtti. Bu tabii X R P için pozitif bir durum. Kendine güvendiğini ve davada emin adımlarla gittiğini gösteriyor ki X R P'ye inanıyoruz. Bu konuda en azından ben inanıyorum. Peki dominansta ne oldu? Dominans arkadaşlar bakın burada altmış bir nokta on bir desteğini çizmiştik. Bunu aşağı doğru kırdı gün içinde. Şimdi tekrar bir yükseliş hareketinde ama yükselirken burayı kıracak mı dört saatlikte, üstünde kapatacak mı, bu önemli. Büyük ihtimalle iğne atsa da altmış bir on sekizlere daha sonra geri döneceğini düşünüyorum. Kırarsa bir tık daha dominansın düşmesi ertelenebilir yukarı doğru. Ama aşağıda kalırsa eğer bu senaryoda aşağı doğru altmış otuz dokuza, altmış otuz dokuzda kırarsa elli dokuzlara ki burayı kırdıktan sonra yani altmış otuz dokuz bandını aşağı kırdıktan sonra artık altcoin'lerin daha kendi bazında, kendi içinde Bitcoin'den bağımsız hareketler yaptığını, sert yükselişler yaptığını görebiliriz. Bir diğer önemli şey dolar endeksi. Dolar endeksinin düşmesi paranın kripto paralara kaydığını gösterir daha çok. Ve biliyorsunuz ki son zamanlarda bir haber vermiştik size ilk duyduğumuz andan. bir nokta dokuz trilyon dolarlık yardım paketi geçti. Peki yardım paketi geçince ne oldu arkadaşlar? Bu yardım paketi geçtiyse dolar basılacak demektir bu, bu parayı, e, sağlamak için. Yani doların basılması demek doların değer kaybetmesi demek. Doların değer kaybetmesi demek kripto paranın değer kazanması demek. Dolar endeksinin sert bir yükseliş yaptı aslında gün içinde. Hatta Aralık ayından beri en yüksek seviyesini gördü. Ancak bu yükselişin bu gelen haber ve etkisiyle birlikte artık yani yardım paketi on beş Mart civarında yürürlüğe girer onaylandıktan sonra diye bekliyorum. Düşüşe tekrar geçecektir yani. Burada önemli seviye doksan bir Da üç yüz bandının da altına düşerse sert düşüşler gelebilir. Burada iki trendin de altında kalacaktır çünkü ortalamaları. Yani genel olarak bu şekilde durumlar Bitcoin dominansı ve dolar endeksinde. Şu an için dolar endeksinde bir yükseliş görülmüş olsa da panik yapmaya gerek yok. Haber sağlam, senatodan geçtiğini biliyoruz. Peki Bitcoin ve altcoin'lerde durum ne? Ona bakacak olursak. Bitcoin'de öncelikle bulutu yukarı yönlü kırdık. Zaten bulutu yukarı yönlü kırdığımızı belirtmiştik, kıracağımızı belirtmiştik. E şimdi önemli bir nokta olan elli bir üç yüz on altı ve elli bir altı yüz yetmiş yedi bant var. Yani bunun üstüne çıkarsak artık arkadaşlar eski seviyelerimizi geri kazanırız rahat bir şekilde. Görüyorsunuz iki üç tur dört saatlikte buradan dönüyoruz. Bitcoin dört saatlik grafiğinde e, aşırı alım bölgesinden hafif aşağı doğru kırmış ama hala alıcıların etkin olduğu bölgede. Burada bir R S I'de de yukarı atma ivmesi var, yani eğiliminde. Bu yukarı doğru kırarsa bu dirençleri de kırabileceğini gösterir bize aslında. Bakalım kısa vadede ne olacak? Yani şu an tekrar yükseliyor, iğne atıyor, geri, şey, geri çekiliyor. Yani bu direnç sağlam çalışıyor şu an için. Yani haftalık bazda bakacak olursak Bitcoin'e, yani geniş tabloda bakacak olursak burada da yine e, S S I önemli. Burada yine biz düşmedik arkadaşlar. Bu haftanın kapanışında da düşmedik aşırı alım bölgesinden. Bakın gördüğünüz gibi aşırı alımı hep destek yapmışız. Aşırı alım destek olarak çalışıyor. Bu da pozitif tabii ki de, sürekli aşırı alım bölgesinin üstündeyiz. Community Channel Index'te. Ya Bitcoin'de durum bu şekilde aslında pozitif yani elli bin üstünde şu anda seyrediyor uzun süredir. Ee, verdiğimiz seviyeleri de dirençleri de kırarsa eğer daha sert hareketler yapacaktır Bitcoin'de. Zaten yeni gelen haberlerle beraber işte dolar endeksinin düşmesiyle vesaire. Birkaç altcoin inceleyelim. Öncelikle Kava'ya bakalım arkadaşlar. Kava'da durum ne? Kava'da durum şu şekilde. KAVA gördüğünüz gibi zaten bulutun üstüne attı. Buluttan desteğini aldı. Asla bulutun altına düşmedi. Ve şu anda da özellikle şurada gelen son on birde başlayan ve on altıda kapanan mum, on beşte kapanan mum iki ortalamanın da üstünde kapattı ve yükselişe devam ediyor. Şu an KAVA için önünde arkadaşlar cidden büyük bir engel yok. Yani dört altmış beşlere kadar gidebilir, hareketini sürdürebilir buradan. dört altmış beşlere kadar giderse ve üstünde kapanış yaparsa beş otuz üçleri geri kazanır. Yani benim asıl beklediğim yükseliş Kava'dan, yani on dolar on beş dolar bandına gitmesini beklediğim hareket bu beş otuz üçün kırılmasından sonra gerçekleşecek. Yani beş otuz üç bandını kırarsa, çünkü bakın yani şuralardan beri kıramıyor. Burada bir kırmış, hemen içeri fake atmış. Yani beş otuz üçü kırarsa Kava'da beklenilen sert yükseliş hareketinin gelebileceğini düşünüyorum ben bu noktada.
Yani dört saatlik grafikte durum pozitif. Günlük grafiğe baktığımızda burada Bollinger Bandından bakalım. Bollinger Bandı'nın gördüğünüz gibi orta seviyesinin üstünde kırmışız son dört saatlik mumumuzu. Ay günlük mumumuzu. Şimdi günlük mumumuzda Bollinger Bandı'nın orta seviyesinden üste çıktığımızda büyük ihtimalle artık dört altmış beşte bir günlük kapanış yapacağız. Her türlü oraya değeriz diye düşünüyorum ben. Çünkü önümüzde onun dışında sağlam bir direnç yok. Buradan tepki alıp aşağı kırıp tekrar test edebiliriz orta noktayı ama buradan kır-, yukarı doğru kırarsak beş otuz üç seviyesi tekrar günlükte de denenir. Yani günlükte de aslında durum pozitif baktığımızda. İndikatörlerimiz alım bölgesinde. Yani burada zaten bir yukarı kırılım gerçekleşmiş. Ondan sonra bu yükseliş gelmiş. Gördüğünüz gibi sinyali de vermiş yani R S I'de. Kava'nın haftalık grafiğine baktığımızda haftalıkta da bakın yine aşırı alım bölgesinden bu haftalık kapanışını düşürmemiş. Burada sağlam bir düzeltmeymiş. Şimdi yükselişine devam ediyor. Yani bakın zaten böyle gelmiş, yükselmiş, yükselmiş. Elbet ki düzeltmeyecek bir hafta. Burada da yemiş ve bakın bu haftayı, yani geçtiğimiz haftayı yeşil mumla kapatmış ve şimdi tekrar yeşil mumla başlıyor haftaya. Buradan sert bir hareket gelebilir yani. Burada da önemli nokta bakın beş nokta on beş seviyesi. Haftalıkta beş nokta on beşin üstünde kapattığı senaryoda Kava'yı tutamayız. Yani on dolarlar on beş dolarlar Kava'nın hedefi direkt o senaryoda. Yani bu haftaki kapanışı önemli. Mana'ya bakalım arkadaşlar. MANA aslında benim çok sevdiğim ve takipçilere de önerdiğim sağlam bir coin. Yani Mana'ya bakacak olursak Twitter hesabımızı alta bırakıyoruz arkadaşlar. Alttan bakabilirsiniz. Biz Mana'yı şu seviyelerde verdik. Yani yirmi dokuz seviyelerinde verdik. Twitter'da görebilirsiniz zaten bunu. yirmi dokuz seviyelerinden kırk sekiz seviyesine bir yükseliş gerçekleştirdi bulutu kırdıktan sonra. Biz bulutu kırdığında bunu söylemiştik. yüzde altmışlık bir kar verdi yaklaşık dört günde. dört günde yüzde altmışını değerlendiren arkadaşlarımız aldı. Mesajlardan da bize ilettiler sağ olsunlar. Yani gayet iyi bir kar aldık Mana'dan. Ve Mana'dan da şu anki beklentimiz sıfır nokta kırk birin altına düşmediği müddetçe hani çok büyük bir sıkıntı, büyük bir düşüş trendi yok. dört saatlik grafikte tabii ki de bu. Yani indikatörler zaten aşırı alım bölgesinde. Günlük grafiğe baktığımızda Bollinger Bandı'nın artık üst seviyesini zorlamış, iğne atmış ve biraz geri çekilmiş Bollinger Bandı'nın üst seviyesine kadar. Burada bir yukarıya kırılım daha gelebilir bakın R S I'de. Bu gelirse ekstra bir yükseliş daha gelir ve aşırı alım bölgesinden de düşmediğimiz sürece yükseliş devam eder arkadaşlar. Yani çok güzel kazandırdı. MANA güzel bir proje, sağlam bir proje. Hmm, araştırabilirsiniz de kendi Mana'nın ne üzerine kurulduğunu Google üzerinden. Yani Mana'ya güveniyorum ve bizde yanıltmadı. yüzde altmışlık bir kar verdi çok kısa dönemde.
Bir başka coin A D A'ya bakacak olursak dört saatlik grafikten şöyle bir bakalım. dört saatlik grafikte bulutumuzun, yeşil bulutumuzun aşağısında fiyatlanıyor şu an A D A. Şu tarafa doğru bir süre daha böyle seyredebilir. Böyle yatay seyredebilir. O da şu seviyemizi kırmızı ise eğer şurada bir nokta on dört seviyemiz var. Yani bunu yukarı yönlü kırmazsa dört saatlikte kırıp üstünde kapanış yapmazsa bir süre daha böyle seyredebilir. Kırıp üstünde kapanış yaparsa ilk etapta gideceği noktamız bir yetmiş, bir nokta on yedi noktalarıdır. bir nokta on yedi noktalarına kırarsa zaten bakın burada kırmızı bulutun içine girmiş olacak. Yani kırmızı bulutumuz, bulutumuzdan çıkması gerekir. Yani görüyorsunuz zaten saatlikte buluttan çıkınca nasıl hareketler yapmış coinler, gösterdik size bunu bir ön-, önceki videoda da, Twitter'da da gösteriyoruz. Bundan sonraki hedefi bir yirmi üç olur. bir yirmi üç kırarsa, bulutun üstünde kapanış yaparsa zaten adayı tutamayız. İkinci rallisine başlar. A D A çok sağlam yükseldi ve güzel bir coin şu an için. Şu anda yatay seyrediyor ki çok fazla yükseliş yaptı zaten. Şu an yatay seyretmesi doğal. Paniğe gerek yok. Günlük grafiğimize baktığımızda şu çizgileri kaldıralım. Şunları, evet. Burada da Bollinger Bandı'nın orta seviyesindeyiz gördüğünüz gibi. Bollinger Bandı'nın orta seviyesinden aşağı düşmemiş, düşmemişiz şu an gün bazında. Yani günlükte Bollinger Bandı'nın orta seviyesinin üstünde kapatırsak veya tam orta seviyesinde kapatırsak hala aşağı kırmadığımızı, hala yukarıya hareket etme isteğimiz olduğunu gösterir. Bu da bizi günlük grafikte bir otuz iki hedefine doğru taşır. Şu an için. Haftalık grafiğine de bakalım son olarak büyük tabloya. Yani bakın zaten şöyle bir hareketten bahsediyoruz. Ne kadar yatay seyretmiş, seyretmiş ve sonrasında hani gelen yükselişi görebiliyoruz burada zaten. Yani çok minimal düzeyden nerelere gelmiş bir ayda. Burada da tabii bakın kırmızı bulutlar var. Kırmızı bulutu kırdığı senaryoda burada bir kırmızı bulut üstünde kırıyor ve yükselişine devam ediyor. Bulut gerçekten güzel çalışıyor bu noktada. Haftalıkta aşırı alım bölgesinde. Haftayı kırmızı mum ile kapatsa da hala aşırı alım bölgesinden aşağı kırmamış. Bu bir pozitif bir gösterge. İki hareket, iki ortalamamızın da üstünde. Bu da pozitif şu an için. Yani ama tabii belir-, belirttiğim direnç ve destekleri gözetmekte fayda var. Aşağı kırarsa çünkü sıfır yetmiş beş haftalıkta sıfır seksen sekize kadar ortalamalara kadar kırabileceğini düşünebiliriz. A D A şu an bu şekilde.
Bir başka coin olarak E O S'a bakacak olursak, E O S'ta da benzer diğer coinler benzeri bir hareketlenme gör-, görebiliyoruz aslında. Burada dört saatlikte bulutumuzun içinden çıkamamış ve şurada dört saatlikte bulutu yukarı yönlü kırmış. Şu an yatay seyrediyor ama ikidir burada bir destek almış diğer bulutumuzun üst noktasından. ikidir yüksek, yeşil mum kapatıyor. Bu yükseliş eğer üç doksan seviyesini kırarsa, bakın üç doksan seviyesi cidden önemli. üç doksan seviyesini kırarsa burada geniş bir alan açılır bize. Yani beş yirmi bire doğru, direkt beş yirmi bir olur, olur demiyorum da. Yani yavaş yavaş şöyle şöyle hareketlerle beş yirmi bire doğru gider. Yani E O S'ta da aslında bulutun içinden güzel çıktığımız için durum pozitif. Aşırı alım bölgesindeyiz. Burayı destek yapmışız gördüğünüz gibi. Yine indikatör de pozitif yani. Günlük grafiğe bakacak olursak E O S'ta, yani Bollinger Bandı, Bollinger Bandı'nın orta seviyesi dört sıfır altı seviyeleri. Yani üç doksanın üstünde kapattığımız zaman zaten Bollinger Bandı'nın orta seviyesi olan dört sıfır altının da üstüne atarız. Yani burada üç doksan seviyesi kritik günlük kapanışta da. Bunun üstünde kapatırsak ve kalırsak beş yirmi bir yolculuğu. beş yirmi bir üstünde bir kapanış gelirse beş elli bir. beş elli birden sonra zaten E O S'u bakın yani burada beş elli bir bu tane zamanlarda da Aralık iki bin yirmide de beş elli birleri kadar görmüş. Sonra geri düşmüş. Yani bunu kırdığımız tabloda sekiz dolar bandı E O S yani. Bakın görüyorsunuz beş elli biri kırdığı senaryoda sekiz dolar bandı. sekiz dolar bandını kırdığı senaryoda on bir on dört dolar bandı. Yani uzun vadede aslında orta uzun vadede iyi bir proje. Yani daha önce on beş dolar bandını görmüş. O da şu an fiyatlandığı yerin yani beş katı üstünde. Ha yani al, alırım bekletirim diyorsan al buradan E O S'u. E, bu E O S yine elbet on beş doları görecek. Yani ki bir boğa sezonu içinde olduğumuzu konuşuyoruz. Her ne kadar şu an düzeltmeler gelse de yani rahat bir şekilde görecektir. Diğer coinlerin, Bitcoin'in durumuyla bu yardım paketiyle beraber. Son olarak X L M'e bakalım. X L M de X R P'nin zaten rakibi gibi bir şey, bir kuruluş. Burada da baktığımızda o da yatay seyrediyor. X R P gibi aslında. Yani bulutumuza baktığımızda yani şu anda yeşil bulutun içinde kırmızı bulutu kırmış. Yeşil bulutun içinden çıkarsa yani sıfır kırk iki çok kritik. sıfır kırk ikinin üstünde kapatırsa ve üstünde kalırsa sıfır kırk altıya gider. sıfır kırk altıdan sıfır elli üçe, oradan sıfır elli sekize doğru bir yolculuğu başlar.
Burada, burada bakın aşırı alım bölgesini hemen kırmış. Yani bir yükselmiş ama hemen kırmış. Çok tutunamamış. Burada aşırı alım bölgesine gitmek istemiş, gidememiş. Şimdi tekrar yukarı dön, yönlü bir hareket var. Burada kırarsa eğer, yani aşırı alım bölgesine giderse durum pozitif olur. Hızlı bir yükseliş görebiliriz. E burada da bakın mavi ortalamamız kırmızı ortalamayı kesiyor yukarı doğru. Kesme eğiliminde. Yani bu da bize dört saatlik grafikte aslında bir yükseliş göreceğimizi gösteriyor. Bu yükseliş yani ilk önce kırk iki dört yüz beş seviyesinde olur. Orayı kırarsa kırk altı seviyesine doğru gideriz. Günlük grafiğe baktığımızda X L M'de Bollinger Band'ın orta seviyesini uzun süredir kıramadığımızı görüyoruz. Yani bu kırılım gerçekleşirse eğer e, dediğim gibi sıfır elli üç bandına gideriz burada. Yani orta seviyenin kırılımı gerçekleşirse ilk etapta, sonra sıfır elli sekize gideriz. Yani ondan sonra da zaten e, yükseliş hareketleri daha sert olur. Haftalık grafiğe bakalım. Büyük resme bakalım bir de. Büyük resimde aşırı alım bölgesinden şu anda, yani bu hafta aşırı alım bölgesinde tutunmuş. Ama şu anda tabii kırmızı mum açtığı için aşağı doğru bir kırılım mevcut ama bu daha tamamlanmamış. Korkmaya gerek yok. Yani burayı destek yaparsa, aşırı alım bölgesinde kalırsa X L M için de bir sıkıntı yok. Yani X L M'in eğer orada kalırsa hedefini şöyle söyleyebiliriz. Bakalım yani. Burada kaç dolar bandında? sıfır elli bir üstünde haftalık kapanış gelirse sert yükseliş hareketleri beklenir. Yani en son haftalıkta en yüksek kapanışından sonra. Yani burada kalmak önemli. Onu tabii belirtmekte fayda var. Önümüzdeki haftaya kadar ki bu hafta hareketli ve güzel geçecek bir haftaya benziyor. Verilen haberlerden dolayı yardım paketi olumlu bir haber. Genel piyasa adına, kripto para piyasası adına. X R P davası ile ilgili verdiğim son gelişme cidden çok önemli ve cidden güzel bir savunma. X R P için de durum pozitif. Şu an bu verdiğim coinler için durum pozitif. Önceki videoda verdiğimiz S X P hızlı bir yükselişe geçti. Ee, izleyen arkadaşlar hatırlarlar. E, bugün de bu altcoin'leri, Bitcoin'e, dolar endeksini, Bitcoin dominansı inceledik. Altcoin'leri tamamen sizden gelen istekler üzerine, mesajlarınız üzerine, Twitter'dan gelen mesajlar üzerine inceledim. Bu şey, e, bu altcoin'lere. Genel eğilim bunların yönündeydi. Bir sonraki altcoin'lerde neyi analiz etmemizi istediğimizi yine genel istek üzerine, yani çoğunluğun isteği üzerine. Tabii herkesin isteğini tek tek yaparsak saatler sürer ama çoğunluğun isteği üzerine analiz edeceğiz. Şu anda durum böyle. Piyasa pozitif, bir sıkıntı yok. Boğa piyasasına devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz cidden kanalımızı yeni açtık YouTube'da. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.